Niğde'de inşaat halindeki apartmanın asansör boşluğunda erkek cesedi bulundu. Edinilen bilgiye göre Niğde Merkez Selçuk Mahallesi Deniz Sokak'ta bulunan bir inşaatın asansör boşluğunda bir kişinin hareketsiz yattığını görenler durumu polis ve sağlık ekiplerine ihbar etti.
Ha, anladım, tamam.
İhbar üzerine inşaata gelen sağlık ekipleri şahsın hayatını kaybettiğini belirledi. Yapılan incelemenin ardından hayatını kaybeden şahsın Cafer Erden olduğu belirlendi. Cafer Erden'in cenazesi otopsi için Niğde Ömer Halis Demir Eğitim ve Araştırma Hastanesi morguna kaldırıldı. Olayla ilgili inceleme başlatıldı.